Karşı takım oyunun en bozuk ve meta picklerini almıştı. Hayabusa, Chips, A D C Gulu, <laughs> Aurora ve Martis. Bu maç Selena oynamak bir çılgınlıktı. Selena oynamayı bırak, bu maçı nasıl kazanabilirdik? Derken kötü şeyler olmaya başladı ve maç imkansız bir hale geldi. Rakip bizle dalga geçiyordu. Takım tilt olmuştu ve surlar havada uçuşuyordu. Ama o, o asla pes etmezdi. Çünkü o bir yemin etmişti. Bu maçı kazanacaktı. Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Değilseniz de basın enerjileri bakayım hemen. Bas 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 bas. Enerji patlaması hadi bakayım. Arkadaşlar bu maç enerji lazım çünkü neden diye soracaksınız. Karşı takıma bir bakın. Arkadaşlar karşı takıma bakın, bir mideniz bir bulansın. Full meta pickleri. A D C Gulu var arkadaşlar rakipte. Üstte Martis var. Aurora var. Adamlar işte neydi şunun Chips adı? Onu da aldılar. E bir de Hayabusa var. <laughs> Full meta ve full counter'ımız. Yani hadi bakalım. Bu maç Selena oynamak delilik arkadaşlar. Aklı başında değildir bu maç Selena oynayan. Yani benim aklım başımda değil. O zaman, o zaman tamam. <laughs> Onu, onu alamayız, yok. Aldı adam, çarpını attı. Bir tur üste gidebiliriz. Öğleye iyi başlamamız gerekiyor. Yoksa o maç imkansız hale gelebilir. Güzelsin lan. Helal lan. Ama onlar da alta gidiyor. Vallahi benim de görüşümü aldılar ama. Evet, hepsi altta şu an. Koş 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 koş. Çabuk çabuk takım. Takım dayan takım. Geliyor kurtarıcınız geliyor derken takım ölüyor arkadaşlar. <laughs> Bir dakika şimdi durun. Birini tutarsam. Hadi oğlum. Kafasına be. Gel lan buraya. Bekle. Bunu da kes. Lan o flash attı derken hayır. Bir çıkabilir miyim? Bir, bir hareket edebilir miyim? Yok arkadaşlar. Bir de bizim adam sur versene yazıyor ha. Bekle oğlum bir dur lan. Allah Allah ya. Biz bu metapikleri aldılar diye pes eder miyiz? Hayır arkadaşlar, ne diyor bu? Neyse güzel oynadık. Orayı bayağı güzel oynadık. Sıkıntı yok. Arkadaşlar sizlerden ricam şu maça bir tane beğeni atarsanız bu videoya çok sevinirim. Çünkü zorlu bir maç olacak ve inşallah bu maçı bu Selena taşıyacak annesi. Sıkıntı yok. Şimdiden beğeni atanlara teşekkür ederim. Şuradan bir görüş alalım.
Tamam, Blues'u birazdan çıkmak üzere. Şimdi Turtle tarafına bir oyunumuzu bir kuralım. Bekle bakayım dur. Şuraya bir girdim yılan gibi. Evet. <laughs> Selamünaleyküm tıs. Kes oğlum bunu. Güzel işte bu. Nasıl maçı böyle çeviriyoruz görüyor musunuz bak. Diyoruz ki biz buradayız. Bak şimdi izle. Tahmin etmeyecekleri yere geçiyorum. Evet sayın seyirciler. Hop arkadan bir stun. Gel bakayım buraya. Beklemiyor muydun lan? Akıl oyunları. Giriş yaptım. Çıkış yapalım bence. Kaç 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 kaç. <laughs> Evet şu an pik üstünlüğünü yaşıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Harbi diyorum yani şu piklere Selena. <laughs> Normalde bir Selena'nın bu maçı taşıması imkansız derken abi, abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Bir bırakın oğlum, bu neymiş ya. Yakalanınca çıkamıyoruz ya. Çek lan onu Franco. Adamsın lan Franco. Nice oğlum, güzel. İşte bu, işte bu. Pes etmek yok takım. Surmur. Hayırdır lan, ne suru? <laughs> Adam. Oğlum yazık lan Moskova. Adamın karşısında A D C Gulu var lan. <laughs> Ne kadar içten ağladı gördünüz mü? Gel buraya Argus. Argus. Argus kardeşim koş. Lan oğlum niye gelmedin başta? Bak bu adamı kesmemiz lazım. Takımdan ayrı tek başına bize agresif yaptı. Da ben öldüm değil mi? Ama olmaz ki böyle ya. Niye başta gelmedi acaba? Bir yazalım. Kötü oldu. Sonradan geldi ama yani. Keşke gelmeseydi o zaman. <laughs> Uçamam bir anda diyor. Sen de haklısın be Argus kardeş. Ama başta gelseydin öyle olmazdı derken bir stand daha atıyor sayın seyirciler. on numara bir stand daha. Vur oğlum kafasına. İşte bu. Acımasız. Metapikleri dinlemez. Kanka beni bir salar mısın? Oğlum amaç ne? Amaç ne kardeşim? Üstü ittirmeye gider mi? Biri derken al işte. Al işte. Nasıl kaçacağım? İmkansız. Çok kötü zamanlama yedik. Çok kötü ya. Ah be kardeşim. Kes onu Lancelot. Lan. <laughs> Görmedik. Arkadaşlar gözümüzü kırpıyorduk. O sırada bu videoyu izleyen binlerce kişi gözünü kırpa, kırparken denk geldi. Nasıl oldu biz de anlamadık Lancelot ama kimse görmedi. Sakin ol. Sıkıntı yok. <laughs> Neyse dur gülmeyeyim. Başımıza gelmesin. Bunlar bir de açmak istiyor yalnız takım. Takım yok ki oğlum takım. Takım şu anda burada değil. Allah sattık mı? Dur. Çık lan. Oh tamam ultisini atamadık güzel. Güzel oynadık. Çok büyük risk aldık ama. Ben sen X P'ye mi gank atıyorsun? Kanka A D C Glu'ya mı atayım kardeşim? <laughs> A D Bak tamam tilt oluyorsun Moskova'da şimdi yani. Laf atma boşu boşuna. A D C Moskova şeye gank mi atacağım ben Glu'ya? Glu glu glu. Oğlum bir insan niye A D C Glu yapar ya? Tövbe estağfurullah tövbe tövbe.
Burası satış takım. Ben size diyeyim. Bak bak bak. Hele. Hele hele. Hele bir bak. Görünce bile gıcık olası geliyor insan. Dur. Kardeşim seni kurtaracağım. Sakin ol. Tuttum onu. Ölme sakın. Sakın ölme. Aslında bunun canı da iyi gitti ama. Ah lan o tutsaydı güzel olurdu. Kanka bana, beni salar mısın? Bu adam benden ne istiyor oğlum? Şunun kafasına vur lan, şunun kafasına. Vur. Allah Allah ya. Takım. Bunu da keseriz takım. Kendini bir şey sanıyor bak, vurun buna. Bak sakın içime girmesin. Sakın. Hayır. Ya. <laughs> Bırak beni. Beni bırak. <laughs> Bu nasıl bir karakter ya? Vallahi delirmelik ya. Bir de deli gibi kasmış. Oğlum ne suru bak. Sur vermeyin. Sur vermek yok. Neyse bir daha ölmeyeceğiz. Sakin olun arkadaşlar. Hayır. Hayır bak sakın. Vallahi delirir. Hard mode açarım. Bak. Oğlum. Bekleyin lan. Bekleyin lan. Tamam. Yeter artık. Vallahi diyorum yeter. Bak ne güzel oyuna başlamıştık. İşte bir tane hata yapınca gerisi geliyor işte. Öyle bir pikleri var yani. Sabır ya. O da öldü sanırım. Bak bak bak. Bir de dalga geçiyorlar arkadaşlar. Bir de base base falan atıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Bir de utanmadan dalga geçiyorlar. Siz durun siz. Siz bekleyin. Orada biri var mı? Bak ya good game atıyor bir de. <laughs> Sinirlerimizi zorluyorlar şu an. Geri bence takım. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yapsınlar. Hiç sıkıntı yok. Devam edin. Böyle yapmaya devam edin siz. Bu maçı size vermek yok oğlum. Bekle. Bir dakika. Tamam onu kestim bak. Aurora'ya da çok fazla vurdum. Eğer onu bir daha tutarsam. Haydi oğlum. Çok güzel de ölmeyecek ya. Arkadaşlar şurayı yılanlasam. Çok riskli bir hareket yapacağım ama Aurora'yı kesebilirsem mükemmel olur. Gelme. Sen gelme. Sen gelme. Ulan. Sakın. Hayır. Of çok güzel. Kaç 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 kaç. Vallahi geliyor. Kovalıyor mu lan hala? Bilmiyorum vallahi gelebilir. Bak sapık mısın? Gel lan, gel lan. He. He, yok ya. Allah Allah ya. Oğlum siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Hayırdır oğlum? Harbiden sinir oldum ha arkadaşlar bakın.
Benim de adım Kitty ise bak büyük konuşacağım ama bu maçı vermeyeceğim lan. Bu maçı vermeyeceğim oğlum. Bekle. Çok güzel çekti. Yerim çok iyi, yerim çok iyi. Bak buraya doğru kaçacaklar, tamam mı? Yolladım oğlum sana. Ulan bir adım daha atsa var ya. Neyse tamam, onu kestik. O Hayabusa'yı da kesmemiz lazım. Takım hadi takım. Çok güzelsin lan Franco. Adamsın lan. Güzel çekiyor ha. Bu maçı vermiyoruz takım. Adamlar bizimle dalga geçiyor. Bize saygısızlık yapıyorlar. Bu maçı vermiyoruz. Bu maç öyle bir comeback atıyoruz ki takım. Ben inanıyorum bize, hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar şöyle arkalardan dolaşsak, üstten gidip oradan sızsak ya da buraya birisi gelirse onu kessek. Nasıl olur sizce? Allah gelen giden de yok ki. Bak şöyle bir sızıştan bahsediyorum. Tamam bekle şimdi. Şşş. Bak sakın Martis. Sakın. Aurora'ya da buradan atamayız. Beklemeye devam edelim. Gerekirse burada bir saat beklerim. Hiç sıkıntı yok. Çünkü burası acayip kilitli yer şu an. Çok güzel solo kill alabiliriz mesela. Şöyle diyeceğim de onu tutturamazsam Blue gelir. Tutturursam bile sıkıntı. O yüzden atmıyorum. Tuttururuz. Onda sıkıntı yok ama gene sıkıntı çıkar. Sakın Martis bak git. <laughs> Defol git başımdan artık. Aha. Lord alıyor. Lord alıyor. Takım. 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 Adam Lord alıyor. Tek başına alıyor hem de, dur.
Yeah, let's go.
Bekle.
Yeah.
Yes be. Gel lan buraya.
I said, what's up, what's up? Y'all step up, step up.
Moskova vur oğlum orada. Bunu alırsak yemin ederim oyun döndü.
Call me blessed, I'm the one. Spitting raps like the sun.
Hadi.
Fire blast out my tongue.
Hadi. Yes! İşte bu lan. İşte bu lan.
If you play me, you're done.
Wow.
Look out, I'm about to make it.
Tamam sakin sakin sakin.
I ain't faking, breaking in.
Heyecanlanma. Devam et devam et devam et.
These been waiting patiently to see me take it.
Vallahi çevirdik, hadi bakayım.
That it's time to stake it.
Bekle.
Call me Drake, the charts I'm taking in. I make all of these statements cause my mind's never complacent, yeah.
Şimdi arkadaşlar. Evet sayın seyirciler, bir sniper daha gelir mi? Hadi oğlum.
Lately I've been on some different shit.
Kafasına be.
Beats, feeling seats, man, it's fucking lit.
İşte bu lan. İşte bu lan.
And I
Orada mısın? Uf, onunla tutuyordum. Onun base'ini engelleyebilir miyim? Bir dakika dur. Bozan. Bozan. Oğlum adam <laughs> bozmuyor da. Şu anda acayip gaza geldim arkadaşlar. Öyle böyle değil. O Lord çalış neydi be? Önce ormancıyı kesip. Üf. Tabii ki orada Moskova'nın da katkısı büyük bu arada. Şimdi şu Hayabusa'yı tutarsam çok güzel olur. Derken kaç. Eyvah arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Beni yakalarsa direkt keser. Tamam dur şimdi. Burayı ittirmeye gelir mi? Lan! Sakın. Sakın minyonda kal. Of. Of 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 az daha gidiyorduk. O Hayabusa'yı bir şekilde kesmem lazım arkadaşlar. Derken dur. Hadi. Gel buraya. Ölür mü lan? Ölsün lan o. Yes lan. Ölürsem de ölürüm. Hiç sıkıntı yok. İşte bu oğlum ya. İşte bu be.
Bu maçı kazanacak bu Selena. Bu maçı kazanacak. Hem de bu piklere karşı, şu piklere bakın arkadaşlar. İşte bu ya oğlum, çok sevindim lan bu maçı ben. Tam bir böyle o ruh var ya böyle. Arkadaşlar kazanma ruhu. İşte o maç bu maç arkadaşlar. Hadi takım. Takım da kazanmak istiyor ha. <laughs> Onlar da sinirlendi. Rakip takımın suçu. Önümüzde base base atışlar. Harika oyun atışlar. Helal bak, Franco aslanımı görüyor musunuz nasıl çekiyor? Aslanım benim, helal takım. Vallahi var ya uf. Yüzyılın comeback'ini atıyoruz şu an arkadaşlar. Bu piklere karşı comeback atmak o kadar zor ki anlatamam size. Bak çatır çutur çekiyor. İşte bu ya. Let's go. O kadar bozuk meta pikine karşı bizim piklere bak. <laughs> Selena, Franco. <laughs> Sıkıntı yok. <coughs> Şimdi. Sesiniz gitti gibi aynen. Lafı koydun lan ortaya kardeşim. Ne oldu lan? Konuşsanız lan. Harika oyun atıyordunuz. Base base atıyordunuz. Ne oldu lan? Gulu. Gulu gulu gulu. Ne oldu? Helal lan Sot. Hadi şu maçı bitirelim takım. Vur kafasına bununla. Gel lan buraya. Artist. Oh be. Oh be. Bu neymiş arkadaşlar? Bu nasıl bir comeback'miş lan? Çok pis gaza geldim yemin ederim. Wow. Son zamanların en iyi comeback'i derim. Ben buna derim arkadaşlar. Yani şu, şu maç kazanmayı, comeback atmayı bırak, Selena almak bile yanlış yemin ederim ama ama izin vermiyoruz. Öyle bir dünya yok. İstediğiniz kadar bozuk euroyu alın. Yetmez kardeşim. Yetmez. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum bu maç. Vallahi var ya müthişti. Gece Gulu'ya da laf atayım da <laughs> içimde kalmasın. <laughs> Manyak yemin ediyorum ya. A D C Gulu ne ya, yeter artık. Neyse arkadaşlar bütün yorumları okuyacağım. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu gazla ne yapacağım bilmiyorum. Diğer videoya geçelim. İyi seyirler. <laughs> Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Bakalım bu maç neler yapacağız. Karşıda Nata var. Üstüne de Angela var arkadaşlar. Çok değişik bir takım. <laughs> Natalie support, Angela mid. Değişik düşük bir işler yine. Hadi bakalım hayırlısı. Bakalım Nata'yı kışkırtabilecek miyiz? Bence onlara şuradan oynarsak çok başarılı olur. Kafasını oğlum. Gel bakayım gel. Bir şey diyeyim mi? Bunu da keseriz, gel lan. Al bunu. Bunu da al. Bunu da al kardeşim. Hepsini al lan. Üf, ikide iki ile başladık. Nice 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 nice. Olay budur arkadaşlar. Şimdi alta gidebiliriz.
Derken gözüktük. <laughs> Gide gidemezmişiz. Buraya bir bakayım. Gerçi boşuna attık onu da. Üste gider çünkü muhtemelen. İttirelim bakalım. Alta gank atacağız ya da Natalie falan şey yapacağız.
昔の
Bakacağız duruma göre.
もうどこにもいない。
Tamam, Nata alta gitmiş. Dur. Koş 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 koş. Bizim Clint iyi dayanıyor. Yine güzel. Tamam, güzelsiniz takım. Helal takım. Orada fena bir olay çıkmış sayın seyirciler. Dur bakayım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Allah bunlar fena kaşınıyor şu an. Gel bakayım oğlum. Hop hop. Bekle bekle. Sakin oynayalım. Da bunlar çıkıyor ya. Nata hadi sola sola. Oğlum sağ değil Nata, sola işte ya. Çık oradan Clint. Selamünaleyküm tıs. Hop. Derken onun Angela'sı var işte. Onun Angela'sı var. Bizim yok. Haksızlık. O yüzden bu maç Nata kışkırtabilir miyim dedim. <laughs> O yüzden o soruyu sordum. Yoksa biliyorsunuz arkadaşlar. Kışkırtırım derim yoksa. Gel bakayım Nata. Angela'ya rağmen. Hadi. Nice oğlum. Sökmez lan. Angela'nda olsan kafanı vururum ha. Beni delirtme ha.
平和が訪れるとでも思
Şimdi gelin takım buraya. Gel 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 takım. Koş takım. Bak onun kaçacağı yere. Üf be. Stun'a bir bak ulan. Bu stun neymiş ya? Çok güzeldi arkadaşlar. Acayip güzeldi bu obez. Gelirse vallahi tutarım. Hele bir gel. Hadi. Hadi. Yok korktu. Dedi ki ben bu Selena'yla uğraşamam dedi. Adam haklı, uğraşamazsın kardeş. sıfıra üç. Ama Angela'sı var. <laughs> Arkadaşlar ne yapayım? Angela ulti atınca kesemiyoruz hemen. Late'e falan kalması lazım. Tek atmamız gerekiyor.
私に従うか、それと も選ぶがよい。
Yine de iyi düşürdük öyle de. Bekle, bekle.
昔の私は
Buraya gel. Natalie. Natalie buraya gel Natalie. Yalnız. Tamam. Bir dakika. Ölme Clint. Ölme Clint. Ben de mi öleceğim lan bu hikayede? Evet arkadaşlar geçmiş olsun. <laughs> Ben de öldüm. <laughs> Maalesef bu hikayede ikimiz de öldük. Yapacak bir şey yok. Şimdi. Geldim geldim geldim. Bak Gus da burada. Bir dakika bana da alabilir. Ölme Clint'can. Çok da güzel tutmuştum lan. Ah be Clint'can. Vallahi diyorum. Kurtaracağım zannettim ama olmadı. Olsun Clint'can. İntikamını aldık kardeşim. O da güzel. Yerde bırakmadık. Bizde böyle anında intikam alınır. Saniyesinde.
İn bana doğru gel in. Free kill aldıracağım sana. Hadi kardeşim. Evet sayın seyirciler. Selamünaleyküm tıs. Bekle. Ama bak lan. Ah, sakin sakin sakin. Biliyoruz zaten böyle olacağını biliyorduk. Sinirlenmeye gerek yok diyeceğim ama kuduruyorum şu an. <laughs> Siz beni nasıl nota kışkırtmama engel olursunuz lan? Ayıp ya. Vallahi ayıp ya Angela. Böyle bir şey olamaz. En sevdiğim şey yapmama engel oluyorsun şu an. Çek Franco birini de. Vuralım kafalarını.
英雄なんかよりも真の悪役
Ne yapıyor lan o? Helal Franco. Güzel sattı. Tebrik ediyoruz. Yani Franco satmadı. Nata sattı arkadaşlar. Yerim güzel. Ama onların ikisi bir arada dolanıyor. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Zaten bir de açılacak. Natalie neredesin? Natalie. Hadi gel Nata. Nata gel. Acımayacak gel.
の一呼吸を
İşler sessiz konuşun durun. Nata gel işte lan. Oho Natalie. Oho kardeşim. Hadi oğlum. Ne yapıyorsun çakal? Ne yapıyorsun sen? He? Sen, sen bizim Blue'mucu mu çalacaksın? İzin verir miyim lan ben sana? Da şu Angela ve Kerry ne yaşıyor arkadaşlar? <laughs> Geçip geçip bütün kuleleri açıyorlar iki iki dolaşıp. Bunları düşürmeliyiz takım. Takım beni gör. Beni gör takım. Güzel. Siz hayırdır lan? Uf aslanım Franco. Gitmiş. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Aynen kardeşim. Yok ya. Allah Allah ya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Aha. Aha. Evet sayın seyirciler. iki versus üç. Onun ölmesi lazım Franco. Hadi. Hadi. Tamam öldü güzel. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Öldüm mü lan? Ölürsem de var ama ölmeyeyim arkadaşlar. Ne olur. Ne olur beni bırak. Ama neyse sıkıntı yok. <laughs> Hiç sıkıntı yok. İki kişi Franco ve ben üç kişiyi kestik. Kerry, Angela, Natalie. Daha ne yapalım lan biz? Arkadaşlar daha ne yapalım? Vallahi tertemiz iş. Dikkat Clint'can. Şu anlık iyi gidiyoruz. Ama Kerry, Kerry sıkıntı ya. Nata Angela'dan daha sıkıntı Kerry Angela bence.
昔の私はもうどこにもいない。
Bir de adamlar tamamen böyle hani şey oynuyor. Win e, neyse win için oynuyorlar. <laughs> Hadi oğlum. Kafasına bir stun. Vurun onun ağzına vurun. Bir ısırık aldım. Güzel. Öyle adam kafasını ısırırım. Nata bir gelsen derken geldi yemin ederim. <laughs> Öyle demek istemedim Nata. Güzel. Alev atışına gerek yokmuş ama Nata'yı kesmek istediğim için arkadaşlar. Sıkıntı yok. Zaten boşa atıyoruz. Bir şey olmaz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam Kuşum Bey. Nasılsınız inşallah? Redme de alıyormuşsunuz. Bir yardım edebilir miyim Kuşum Bey? Yardım etmek amaçlı. Kötü bir niyetim yok. Ya kaçtı adam ya.
Hadi. Üf, gel buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Artist. Güzel. Adamın kafaya stun'ı bir vururum öyle. Ben izin vermeden kaçamazsın. Natalie neredesin? Natalie.
それとも死ぬか、選ぶがよい。
Nata gel lan. Acımayacak lan. Çok az acıyor. Azıcık böyle. Arkadaşlar bu Nata bizi sevmiyor mu? Ne yaptık ki? Biz bu Nata'ya ne yaptık ki? Niye bizi sevmiyor? Ben onu çok seviyorum ama.
闇の中で
Üste gitmiş ya. Bak Angela ona bakıyor hala. Kerry de geliyor, bir dakika dur. O tuzağımıza basmış ya. Al lan o zaman. Sen nasıl benim tuzağıma basarsın lan? Terbiyesiz. İzin aldın mı lan tuzağıma basarken? <laughs> Tuzağa basmazsa suç. Oğlum be. Basarsa suç diyecektim. O sırada da failledik. Gerçi fail sayılmaz da neyse. Selamünaleyküm tıs. <laughs> Hayırdır? Hayırdır lan?
出来損ないの英雄なんかより真の悪役の方がよっぽどいい。
Ölme lan Clint. Bekle. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yes be. Yes be. İşte bu. <laughs> Oh, çok zevkli. Seviyorum. Çok seviyorum Nata. Natalara aşığım. Çok seviyorum.
弱き魂よ、闇 の中で
Ne oldu Nata? Angela'nın yetmedi mi kardeşim? Adam oynamıyor aga. Selena yaşıyor. Teşekkür ederim. Franco utandırıyorsun ha. Franco. Utandırıyorsun kardeşim. Böyle geçsek derken tamam geçmiyorum. Geçmiyorum lan. Tamam lan. Hemen ışığı açın. Bilerek kendimi gösterdim. Şimdi izle.
平和が訪れるとでも思っ
Nata. Nata ne yapıyorsun? Hadi. Aa, çakal. Derken Kerry geldi kaç. Bak bak bak. Bak. Hele hele hareketlere bak. Nata ye bunu kafana. Oğlum dur lan. Ölüyoruz hala Nata peşindeyim. <laughs> Kerry beni kovalıyor. Hala diyor ki Nata baksana. Ama oradan geldiğini düşünün. Gelmiyor işte. Korktu adam. Normalde gelmesi lazım. Oradan bir atacağım öyle kafasına gelecek ama gelmiyor işte. Buradan geç hadi. Korkma bak. Korkma Nata. Sevdiğimden yapıyorum. Kötü bir niyetimiz yok. Da bence gelmeyecek. Aha. Aha. Selamünaleyküm tıs. <laughs> Güzel. Oh, çok zevkli oğlum ya. Bayılıyorum ya.
よりも真の悪
Al işte. Bu ne şimdi? Yazayım da içimde kalmasın.
<laughs> Nasıl kudurmuşum değil mi? <laughs> Angela'nın kurtarışları. Adamı kışkırtıyorum ama yine kendim bile kudurmuşum yani, düşünün. Hıncımı alamamışım hala. O değil arkadaşlar. Buz çalıya falan pusuyor. Yani bu oyunda ben pusanları anlamıyorum ya. Gerçekten bir insan niye pusar? Neden tıslar? Çok saçma arkadaşlar. Delikanlı gibi çalılara pusmadan oynamamız gerekirken şu oyunu adam bana pusuyor ya. Ben hiç pusuyor muyum? Terbiyesizlik ya böyle bir şey. Şimdi Nathan'ın önünü kesmeye gidebiliriz. Orada görünmez olsana. Nathan hadi lan şunu bir ye lan. Yemiyor arkadaşlar. Derken şimdi değil, şimdi değil. Al işte. Oğlum çok kötü zamanlamada geldim ben Nata. Ah be, adam intikam aldı. Eyvah, şimdi nasıl mutlu olmuştur. <laughs> Bu mutluluğu ona yaşatmak istemezdim ama çok kötü bir timing yedik. Zamanlama çok kötü oldu. Neyse olsun. Biz onu on kere keseriz. O bizi bir kere. Sıkıntı yok. Okey. Carry'i durduracak olan kişi, gerçi durdururuz oğlum. Franco var, Chou var, ben varım, Yin var. O adamı durduramıyorsak yuh yani. Ölme Franco. Franco ölme. Derken arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor kardeşim? Oğlum bu oyunu bitirmesin lan. Oha oha oğlum bu ne? Al işte. <laughs> G G. Oğlum ya. Zort. Arkadaşlar harbiden zort. Neyse. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm